HT Spor Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan spor haberleriyle karşınızdayız. Trendyol Süper Lig'in 6. haftası bugün oynanacak maçlar sonrasında sona erecek. Haftanın programına ve puan durumuna bakalım. Süper Lig'in 6. haftasında Sipay Bodrum Futbol Kulübü deplasmanda Hatayspor'u 1-0 yendi. Konyaspor'la Sivasspor golsüz berabere kaldı. Galatasaray Fenerbahçe'yi 3-1 yendi. Dün oynanan maçlara baktığımızda Çaykur Rizespor sahasında ağırladığı Samsunspor'la 1-0 mağlup oldu. Kasımpaşa Antalyaspor'la golsüz berabere kaldı. Alanyaspor Adana Demirspor deplasmanında 2-0 galip ayrıldı. Beşiktaş sahasında ağırladığı Eyüpspor'u 2-1 mağlup etti. Haftanın kapanış maçlarındaysa saat 20'de Trabzonspor'la Gaziantep Futbol Kulübü, Göztepe ile de Kayserispor karşı karşıya gelecek diyelim ve puan durumunu ekranlarınıza getirelim. 18 puanla Galatasaray ilk sırada yer alıyor. 13 puanla Fenerbahçe ikinci sırada, 13 puanla Beşiktaş 3. sırada, Samsunspor 12 puanla 4. sırada, Başakşehir 10 puanla 5. sırada, Eyüpspor 9 puanla 6. sırada, Konyaspor 8 puanla 7. sırada, Sivasspor 8 puanla 8. sırada, Antalyaspor 8 puanla 9. sırada, Göztepe ise 6 puanla 10. sırada yer alıyor. İkinci sayfaya ekranlarınıza getirdiğimizde ise Kasımpaşa 6 puanla 11. sırada, Alanyaspor 6 puanla 12. sırada, Bodrum 6 puanla 13. sırada, Trabzonspor 4 puanla 14. sırada. Son 5'e baktığımızda ise Çaykur Rizespor 4 puanla 15. sırada, Kayserispor 3 puanla 16. sırada, Gaziantep Futbol Kulübü 3 puanla 17. sırada, Hatayspor 2 puanla 18. sırada, Adana Demirspor ise 1 puanla son sırada yer alıyor. Fenerbahçe'yi 3-1 yenerek liderliğini sürdüren Galatasaray'da futbolcular ve teknik heyeti yönetimden de sürpriz geldi. Derbi öncesi mektup ve aile fotoğrafları hediye edilirken zafer sonrasında da prim sözü verildi.
Kadıköy'de Fenerbahçe'yi 3-1 mağlup ederek 6'da 6 yapan ve liderliğini sürdüren Galatasaray'da yüzler gülüyor. Derbi haftasında erteleme maçına çıkan Galatasaray buna rağmen rutinini bozmadı. Derbi öncesine özel bir uygulamaya gitmeyen Sarı Kırmızılılarda yönetim maç günü ise futbolcuları motive etmek için bir jest yaptı. Futbolcular maçın oynanacağı Kadıköy'de soyunma odasına girdiğinde koltuklarında birer mektup ve fotoğraf buldu. Florya'dan sorumlu Sportif AŞ Yönetim Kurulu üyesi Maruf Güneş ve 4 kişilik ekibin katkılarıyla hazırlanan mektupların en özeli ise Okan Buruk'a yazıldı. Buruk'a yazılan mektupta sen 35 milyonluk aileye liderlik eden, hepimizin hayatında en mutlu anlarındaki pay sahibi kişisin. Galatasaray ailesinin de duaları seninle birlikte olacak.
Bunu kalpten hisset. Sana ve ekibine güveniyoruz ifadelerine yer verildi. Derbiden 3-1'lik zaferle ayrılan futbolculara bir sürpriz de maç sonunda geldi. Müsabaka öncesinde prim açıklamama rutinini bozmayan Galatasaray'da Başkan Özbek telefonla soyunma odasında bir konuşma gerçekleştirdi. Takımı ve teknik heyeti tek tek tebrik eden Özbek, futbolculara derbi zaferiyle birlikte prim sözü de verdi.
Fenerbahçe'den derbi sonrası ilk açıklama geldi. Sarı Lacivertli Kulübün resmi internet sitesinden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Dün akşam oynanan karşılaşmanın devre arasında Başkanımız Ali Koç'un soyunma odasına indiği gerginlik yaşandığı iddia ve söylemleri doğru değildir. Başkanımız maçın devre arasında yönetim locasından ayrılmamış, soyunma odasıyla da hiçbir iletişim olmamıştır. Bu yalanı ortaya atanları ve amaçlarını gayet iyi biliyoruz. Bu kişilerin ve maksatlı olarak ortaya attıkları hayal mahsulü iddia ve söylemlerin dikkate alınmamasını önemli rica ediyoruz ifadeleri kullanıldı. Öte yandan maçın devre arasında kulüp başkanı Ali Koç'un soyunma odasına indiği ve bir takım gerginlikler yaşandığı iddia edilmişti. Fenerbahçe'de tarih tersine döndü. Sarı lacivertlilerin rakipleri Kadıköy'de puan dahi almakta zorlanırken son yıllarda bu tablo tersine çevrildi.
Ezeli rakibi Galatasaray'a karşı sahasında oynadığı maçta 3-1 mağlup olan Fenerbahçe, derbi sonuçları açısından dikkat çeken bir tabloya sahip. Geçmişte Kadıköy'de rakiplerine karşı üstün bir performans sergileyen Sarı Lacivertli ekip son yıllarda ise bu başarısını sürdüremedi ve derbi mağlubiyetleriyle öne çıkmaya başladı. Fenerbahçe'nin ezeli rakiplerine karşı kazanılan uzun süreli yenilmezlik serileri tek tek sona erdi. Özellikle Kadıköy'de yıllarca korunan üstünlük son 6 sezonda yerini ağır yenilgilere bıraktı. 2019-2020 sezonunda Galatasaray'a 3-1 kaybeden Sarı Lacivertliler böylece Kadıköy'de ezeli rakibine 21 yıl aradan sonra mağlup oldu. Bu mağlubiyetin ardından aynı sezon sahasında Beşiktaş'a karşı da 4-3 yenilerek rakibine 15 yıl sonra Kadıköy'de boyun eğdi. Trabzonspor'a karşı da uzun süredir devam eden bir başka yenilmezlik serisi 16 Haziran 2020'deki Türkiye Kupası yarı final rövanşında alınan 3-1'lik mağlubiyetle sona erdi. Fenerbahçe 23 yıllık üstünlüğünü Trabzonspor karşısında kaybetti. Son olarak Fenerbahçe bu sezon Galatasaray'a 3-1 yenilerek Kadıköy'deki 32 maçlık namağlup serisini de sonlandırdı. Bu yenilgi aynı zamanda kulüp tarihinin önemli bir serisinin bitmesine neden oldu. Fenerbahçe tarihi başarıları tersine çeviren sonuçlarla karşı karşıya kalmaya devam ediyor.
Beşiktaş duraklamalarda 3 puana uzandı. Siyah beyazlılar Süper Lig'in 6. haftasında konuk ettiği Eyüpspor'u 2-1 mağlup etti.
Beşiktaş Trendyol Süper Lig'in 6. haftasında evinde İKAS Eyüpspor'u konuk etti. Geçen hafta Trabzonspor karşısına çıktığı ilk 11'i bozmayan siyah beyazlılar ilk yarıya Milot Rashica'nın golüyle 1-0 önde kapattı. Kosovalı futbolcu ceza sahası dışından attığı golle takımını öne geçirdi. İkinci yarıda etkili bir oyun sergileyen konuk Eyüpspor 64. dakikada Emre Akbaba'nın penaltı golüyle skora dengeyi getirdi. Karşılaşmanın sonlarına doğru baskısını artıran Beşiktaş maçın son anlarında penaltı vuruşu kazandı. Beyaz noktada hata yapmayan Ciro Immobile skoru 2-1'e getirdi. Karşılaşmanın kalan süresinde başka gol olmadı ve Beşiktaş galip gelerek puanını 13'e yükseltti. Bu sezon ilk kez kaybeden Eyüpspor ise 9 puanda kaldı. Perşembe günü Avrupa Ligi ilk maçında Ajax'a konuk olacak Beşiktaş, hafta sonunu ise Kayserispor deplasmanında geçirecek.
Beşiktaş Eyüpspor karşılaşmasının ardından teknik direktör Van Bronckhorst'tan açıklamalar geldi.
Very happy with the win. I think it was a difficult match. I think we were playing against.
Galip geldiğimizden dolayı çok mutluyum. Zor bir maç oldu. İyi bir takıma karşı oynadık. Bugüne kadar mağlup olmamış bir takıma karşı oynadık. Futbol oynamayı isteyen bir takıma karşı bir maç oynadık bugün. Maça iyi başladık. İlk golü bulduk. Yapamadığımız şey ikinci golü atmaktı. Ciro ile geçişten bir gol fırsatı yakaladık. Onu atamadık. Joao ile de aynı şekilde. Joao Mario ile de yine bir gol fırsatımız oldu. Onu değerlendiremedik. Daha iyi yapmış olmamız gereken şeyler bu detaylardı bugün. İkinci golü atma konusu. Galip gelmek için tüm fırsatları zorladık. Mücadele ettik. Yine sonuna kadar zorladık ve ikinci golü bulduk. Semih'in pozisyonunda bir penaltı golü ile ikinci golü bulduk. Ki bence net bir penaltıydı. Ülkeme gidecek olmaktan dolayı tabii ki de mutluyum. Ben Türkiye'de, İstanbul'da geçirdiğim zamandan da çok zevk alıyorum. Burada bulunmak da çok güzel ama insanın evine gitmesi de özel bir durumdur. İki kere oynayacağız. Hollanda takımlarına karşı dediğiniz gibi Ajax'la bu hafta oynuyoruz. Daha sonrasında Ocak ayında Twente'ye karşı oynayacağız. Ajax iyi bir takım. Özellikle içeride taraftarıyla güçlü bir takım. Futbol oynamaya çalışan bir takım. Yeni bir takım kuruyor onlar da. Bu maça hazırlanacak 3 günümüz var. Perşembe günü bu maçı oynayacağız. Önemli bir maç. Yeni formatta Avrupa yolundaki ilk maçımızı oynayacağız. Puanlar almamız gerekiyor tabii ki bu yolda. Bir sonraki turlara katılabilmek için.
Galip gelmeye çalışacağız. Tabii ki de evimizden uzakta da olsak Hollanda'da bir galibiyet peşinde olacağız biz de. Bugün özelinde Muçi kadroda yoktu. Geçen hafta Şer, Ndour kadroda yoktu. Hatta Terzi de bugün yine kadroda olmayan bir isimdi. Kadroda olmayan oyuncularla ilgili tabii ki de sorular sorulabilir ama 21 kişilik bir kadro oluşturuyoruz bir ve bir 11 ile sahaya çıkıyoruz. Bu konuda bana güvenin. Her zaman rakibe göre, oyuncuların durumuna göre, form durumlarına göre, o anki durumlarına göre kadroları oluşturuyoruz. Her zaman bir bütüne bakarak, bir bütünü düşünerek kadroyu oluşturuyoruz. Yani zannetmeyin ki böyle maçları ya da başka şeyleri izleyip 21 kişiyi o şekilde seçiyoruz. Asla konu bu şekilde değil. Tüm hafta bu süreci yakından takip ederek kararlarımızı alıyoruz. Zaten hoca olarak yapmanız gereken şey takımınızı hazırlamak ve sonunda bu 21 kişilik kadroyu seçmektir.
2-1 Beşiktaş galibiyetiyle biten Beşiktaş Eyüpspor maçının ardından Eyüpspor teknik sorumlusu Kerem Yavaş açıklamalarda bulundu. Yavaş, karşılaşmaya dair bizim için iyi bir test maçıydı ifadelerini kullandı.
Bizim için iyi bir test maçıydı bu. Ama maç öncesinde de söyledim. Biz evet favori olan Beşiktaş, onlara saygı duyduğumuzu iletmiştim. Ancak biz de buraya kendi oyunumuzu onlara saygı duyarak kendi oyunumuzdan ödün vermeden oynayacağımızı söylemiştik. 90 dakikaya baktığımızda bunun da böyle geçtiğini söyleyebiliriz. Bugün puan kaybettiğimiz için üzgünüz. Bu üzüntüye pozitif bakmak istiyoruz. Çünkü rakibimiz Beşiktaş, çok güçlü bir Beşiktaş. Biz de onları zorladığımızı ve hatta puan almayı hak ettiğimizi düşünüyoruz. Dediğim gibi bu maç bizim için iyi bir test maçıydı. Bu oyun özellikle önümüzdeki haftalar içinde bizim için referans olacaktır. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Çok iyi bir takım. Onların da bu hafta içi Ajax'la maçları var yanlış bilmiyorsam. Onlara da Avrupa'da başarılar diliyorum.
Trabzonspor'un 120 günlük galibiyet hasreti. Trendyol Süper Lig'de ilk 4 maçından beraberlikle ayrılan Trabzonspor bugün Gaziantep Futbol Kulübü'nün karşısında ligde 120 günlük galibiyet hasretini sonlandırmaya çalışacak.
Trabzonspor Gaziantep karşısına özlemini çektiği galibiyet için çıkıyor. Ligin ilk haftasında deplasmanda Net Global Sivasspor'la 0-0 berabere kalan, ikinci haftayı bay geçen Bordo Mavillerin üçüncü haftadaki Bellona Kayserispor karşılaşması da Avrupa Kupası maçı nedeniyle ertelendi. Dördüncü hafta İKAS Eyüpspor'la deplasmanda 0-0 berabere kalan Karadeniz ekibi 5. haftada kendi evinde Beşiktaş karşısında 1-1'lik, son olarak da erteleme maçında da Bellona Kayserispor karşısından 2-2'lik sonuçla ayrıldı.
Karadeniz ekibi ligde 10 sezon içerisinde ilk kez ilk 4 maçından galip gelemeyerek 2014-2015 sezonundaki aynı başlangıcını gerçekleştirdi. Trabzonspor ligde en son galibiyeti geçen sezonun son haftasında MK Ankaragücü'nü 4-2 yenerek elde etmişti. 26 Mayıs'ta oynanan karşılaşmanın ardından yaz tatiline giren Bordo Maviller bu sezon başlayan ligde de galip gelemeyerek 120 gündür 3 puan sevinci yaşayamadı. Trabzonspor bu sezon Avrupa Kupaları ve ligde toplam 10 resmi karşılaşmaya çıkarken sadece 2 galibiyet elde etti. 6 maçtan beraberlikle ayrılan Karadeniz ekibi 2 karşılaşmayı da kaybetti. Trabzonspor galibiyetlerini UEFA Avrupa Ligi 2. eleme turunda Slovakya'nın Ruzomberok takımı karşısında yaşadı. Deplasmandaki karşılaşmayı 2-0 kazanan Karadeniz ekibi sahasında da 1-0'lık galibiyet elde etti. Trabzonspor 3. eleme turunda Avusturya'nın Rapid Wien temsilcisine sahasında 1-0, deplasmanda 2-0'lık yenilgiyle elendi. UEFA Konferans Ligi'nde yoluna devam eden Karadeniz ekibi playoff turunda İsviçre'nin St. Gallen takımıyla deplasmanda 0-0, sahasında 1-1 berabere kaldı. Penaltı atışlarında İsviçre temsilcisine elenen Trabzonspor Avrupa'ya veda etti.
Alanyaspor ligdeki ilk galibiyetini Adana'da aldı. Akdeniz ekibi konuk olduğu Adana Demirspor'u 2-0 mağlup etti. Süper Lig'in 6. haftasında Adana Demirspor'la Alanyaspor kozlarını paylaştı. Kritik maçı konuk ekip Alanyaspor 2-0'lık skorla kazandı. Alanyaspor'a galibiyeti getiren golleri 4'te ve 10-17'de Van kaydetti. Adana temsilcisinin kötü gidişatı devam ederken Alanyaspor ise ligdeki ilk galibiyetini aldı. Adana Demirspor 1 puanla ligin son sırasına demir atarken Alanyaspor ise 6 puana yükseldi. Alanyaspor ligin 7. haftasında Çaykur Rizespor'u konuk edecek. Adana Demirspor ise Sipay Bodrum deplasmanına gidecek. Süper Lig'in 6. haftasında Adana Demirspor'un evinde Alanyaspor'u 2-0 yenildiğini maçın ardından her iki takımın teknik direktörü Valkanis ve Fatih Tekke karşılaşmayı değerlendirdi.
90 dakika boyunca hemen hemen tüm istediklerimiz oldu. Bölüm bölüm beğendiğim dönemler, bölümler var. Ama genel hatlarıyla daha pas kalitesi yüksek ve pas oranı daha yüksek bir takımız biz. Tabii ki bu uzun zamandır galip gelememenin stresinden de kaynaklı olabilir. Savunma anlamında ki bence takımımızın eksiklerinden bir tanesi bu. Bugün bu eksikleri çok görmedik. Bugün savunmada gayet, takım halinde gayet iyiydik. 3 puan bizim için moral verici. Bundan sonra oyunlarımızı daha Cesurca oynamaya sağlayacak ama Allah nasip ederse Rize ve Galatasaray maçından sonra milli takım arası var. Buraya kadar kendimizi puan ve puanlar toplayarak atmamız lazım. Mücadelemiz geçen senenin kaldığımız yerden devam ediyor. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
We need to change that. We need to.
Hayal kırıklığıyla başladı diyebilirim. Hep üzerine çalıştığımız, konuştuğumuz bir konu olan basit goller üzerine de bütün haftada görüştük ve çalıştık. Yemememiz gerektiğiyle alakalı. Kendi bireysel hatalarımızdan goller yedik. Bir an önce uyanmamız lazım bu durumdan. Bu durumun ciddiyetini hızlı bir şekilde kavramamız lazım.
We're not making mistakes.
Süper Lig'in 6. haftasında Kasımpaşa sahasında ağırladığı Antalyaspor'la 0-0 berabere kaldı. Süper Lig'in 6. haftasında Kasımpaşa ile Antalyaspor karşı karşıya geldi. Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda oynanan maçta hakem Burak Pakkan düdük çaldı. Burak Pakkan'ın yardımcılıklarını Abdullah Bora Özkara ve Serkan Ogulcan üstlendi. Karşılaşmanın ilk yarısı ev sahibi Kasımpaşa'nın üstün oyununa sahne olsa da gol sesi çıkmadı. İki takım soyunma odasına 0-0'lık eşitlikle gitti. 77. dakikada Kasımpaşa'da Josip Brekalo Erdal'a yaptığı mücadelede gördüğü kırmızı kartın ardından takımını 10 kişi bıraktı. İkinci devrede de gol olmayınca maç 0-0 sona erdi. Bu sonucun ardından Kasımpaşa puanını 6 yaparken Antalyaspor 8 puana yükseldi. Maçın ardından Kasımpaşa yardımcı antrenörü Barış Kambak ve Antalyaspor yardımcı antrenörü Aurelio açıklamalarda bulundu.
Evet, bugün bizim için mutlak 3 puan hedefinin olduğu bir maçtı. Maçtan önce de bunu konuşmuştuk yayıncı kuruluşta da. Şöyle söyleyebilirim, maça istediğimiz coşku ve enerjiyle aslında başladık. İlk 30 dakika rakibin belirgin olan tek hücum planı birinci bölgeden direkt üçüncü bölgeye atılan Djenepo'ya, Sam Larsson'a ve Samudio'ya doğru olan direkt paslarla hücumlarını engellemekti ve ikinci topları kazanmaktı. Bunu iyi şekilde yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü maç boyunca rakibe aslında çok da ciddi pozisyonlar vermedik. Oyuna yön verebiliyoruz. Fakat 3. bölgede daha iyi sonuçlandırmamız gerekiyor ve skor yapmamız gerekiyor. Bu şu an için gözüken en büyük eksiğimiz diyebiliriz. Tabii skor da biraz da bireysel yeteneğe kalıyor. İnşallah bunu önümüzdeki haftalarda daha iyi şekilde değerlendireceğiz, daha iyi şekilde sonuçlandıracağız.
Então, Foi um jogo difícil, né? Um jogo sempre jogar aqui é muito difícil contra o Kasımpaşa.
Kasımpaşa'ya karşı böylesine zor bir deplasmanda bir maç ortaya koymak, mücadele ortaya koymak her zaman için zordur.
Viemos com a mentalidade de ganhar fora de casa, mas não conseguimos.
Burası zor bir deplasman gerçekten. Bizim de buraya gelirkenki düşüncemiz galibiyet üzerineydi.
Tentamos até o final encaixar o gol, principalmente na segunda parte, depois com um jogador a mais, mas não conseguimos e estamos contentes com um ponto.
Kazanmak amacıyla geldik. Mentalitemiz bu yöndeydi. Maç boyunca şanslar da elde ettik. Yalnız sadece 3 puan için gerekli olan golü atamadık. Özellikle ikinci yarıda ritmimizi artırdık.
E agora é começar a semana aí para o próximo adversário, que é contra o Fenerbahçe.
Rakibin bir kişi eksik kalmasıyla şanslar elde ettik. Sadece golümüz eksikti.
Então, foi um jogo difícil, né?
Bir puanla yetinmek zorundayız.
Um jogo sempre jogar aqui é muito difícil contra o Kasımpaşa.
Buradan itibaren önümüzdeki haftaya başlıyoruz. Önümüzdeki hafta kendi evimizde Fenerbahçe'ye karşı bir maç ortaya koyacağız.
Viemos com a mentalidade de ganhar fora de casa.
Seyirci cezası sona eren Göztepe bugün sahasında Kayserispor'u ağırlayacak. Karşılaşma saat 20'de başlayacak.
Trendyol Süper Lig'in 6. haftasında Göztepe ile Kayserispor bugün İzmir'de karşılaşacak. Gürsel Aksel Stadı'nda saat 20'de başlayacak müsabakayı hakem Ozan Ergün yönetecek. İkinci hafta Fenerbahçe'yi ağırlayan İzmir ekibi maçtaki olaylar nedeniyle bir maç seyircisiz oynama cezası almıştı. Bodrum Futbol Kulübü maçını seyircisiz tamamlayan Sarı Kırmızılı ekip bugün tekrardan taraftarıyla buluşacak. Bu sezon henüz yenilgi almayan Göztepe çıktığı 4 maçta 1 galibiyet, 3 beraberlikle 6 puan topladı. İlk 4 maçında galibiyeti bulunmayan Kayserispor ise 3 beraberlik, 1 yenilgi yaşadı.
İngiltere Championship ekiplerinden Cardiff City Teknik Direktörü Erol Bulut'la yolların ayrıldığını açıkladı. Cardiff City'de Erol Bulut dönemi sona erdi. Galler ekibinden yapılan açıklamada tecrübeli teknik direktörün görevden alındığı ifade edildi. Yapılan açıklamada Erol Bulut'a tüm çalışmaları için teşekkür ediyor, gelecekte kendisine başarılar diliyoruz ifadelerine yer verildi. Cardiff City'de geçici olarak göreve Erol Bulut'un yardımcılarından Ömer Rıza getirildi. Galler ekibi 6 haftası geride kalan Championship'te aldığı bir beraberlik ve 5 yenilgiyle son sırada yer alıyor. Manchester City İngiltere Premier Lig'in 5. haftasında evinde mücadele ettiği Arsenal'la 90+8. dakikada attığı golle 2-2 berabere kaldı. Premier Lig'in 5. haftasında Manchester City ile Arsenal Etihad Stadyumunda karşı karşıya geldi. Maçı hızlı başlayan ev sahibi ekip 9. dakikada Haaland'la 1-0 öne geçti. Konuk takımda 22. dakikada Calafiori ile eşitliği sağladı. İlk yarının son anlarında 45+1. dakikada Gabriel'in attığı golle Arsenal'in öne geçti ve ilk yarı bu skorla tamamlandı.
Manchester City ikinci yarıda aradığı golü ise 90+8. dakikada John Stones ile buldu ve karşılaşma 2-2 tamamlandı. Arsenal'da Leandro Trossard 45+8. dakikada ikinci sarı karttan kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Manchester City Lig'de bu sezon ilk kez puan kaybetti. 13 puanla liderliğini sürdürdü. İkinci beraberliğini alan Arsenal'da 11 puanla 4. sırada yer aldı. Premier Lig'de gelecek hafta Pep Guardiola'nın öğrencileri Newcastle United'a konuk olacak. Mikel Arteta'nın takımı ise Leicester City'yi ağırlayacak. Haaland Ronaldo'nun rekorunu egale etti. İngiltere Premier Lig'de Manchester City'nin Arsenal'la 2-2 berabere kaldığı maçta takımının ilk golünü atan Haaland bir kez daha tarihe geçti. Norveçli futbolcu İngiliz ekibindeki 105. maçında 100 gole ulaşarak Portekizli futbolcu Ronaldo'nun bir kulüpte en hızlı 100 gol atma rekorunu egale etti. Haaland ayrıca bu sezon ligdeki gol sayısını da 10'a çıkardı. 4 gün süren nefes kesici yarışmalar sonunda dünya serbest dalış rekortmeni Şahika Ercümen katıldığı tüm kategorilerde altın madalya kazandı.
Şahika Ercümen 4 günde 4 madalya elde etti. Milli sporcu sabit ağırlık kategorisinde 86 metre, çift palet kategorisinde 77 metre, paletsiz ip destekli kategorisinde 76 metre ve paletsiz sabit ağırlık kategorisinde 46 metreye dalarak şampiyonada birincilik elde etti. Düzenlenen ödül töreninde Ercümen duygularını bu şampiyonluğun motivasyonuyla çalışmaları arttırıp Yunanistan'da yapılacak Dünya Şampiyonası'nda ülkemiz için altın madalyayı kazanmayı hedefliyorum diyerek ifade etti. Milli sporcu 2 Ekim'de Yunanistan'da düzenlenecek CMAS Dünya Serbest Dalış Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil edecek.
Portekiz Ligi'nin 6. haftasında Porto deplasmanda Vitoria'yı 3-0 geçerek zirveyi takibini sürdürdü.
Portekiz Ligi'nde Vitória Guimarães Porto'yu konuk ediyor. Estadio Dom Afonso Henriques stadyumunda oynanan karşılaşma yoğun ilgi var. 26. dakika sağ kanattan gelişiyor Porto atağı. Mario ortalıyor. Kafa vuruşu Nicolas Gonzalez'den out'a gidiyor. Nico Gonzalez out. İkinci yarıdan görüntüler. Derinlemesine bir pas. Mario kovalıyor. Mario ortalıyor. Samu Omorodion. Samu Omorodion 1.93'lük forvet affetmiyor bu ortayı ve Porto 1-0 öne geçiyor.
Alaves'den transferi Samu Omorodion ceza sahasına yöneldi. Mario'nun burada ortası çok iyi. Samu da boş pozisyonda topu ağlara gönderiyor. Porto ikinci yarıda daha rahat bir oyun sergiliyor. Francisco Moura'nın pası. Samu Omorodion ve top ağlara gidiyor. Francisco Moura'dan muhteşem bir pas. Samu Omorodion ve yedek kulübesinin gol sevinci ekranlarda. Francisco Moura, offside yok. Derinlemesine çok iyi bir pas. Samu Omorodion topu alır almaz kaleye yöneliyor. Ve düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Porto farkı artırmak için rakip kaleye yükleniyor. Moura'nın pası. Mendes. Tekrar Moura. Moura ortalıyor. Pepe'nin kafa vuruşu ve gol. 88. dakika fark 3'e çıkıyor. Moura Mendes işbirliği. Son olarak Moura'nın ortası. Pepe'nin kafa vuruşu farkı 3'e çıkarıyor ve bu gol maçın da sonucunu belirliyor. Vitória Guimarães 0, Porto 3.
HT Spor Haber Bülteni'ni burada sonlandırıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.